Fethiye'de üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Fethiye Sporfest Kortej yürüyüşü ile başladı. Özgecan Anıtı'ndan başlayan yürüyüş, Beşkaza Meydanı'nda sona erdi. Lokman Hekim Esnaf Hastanesi katkılarıyla Fethiye Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen Uluslararası Fethiye Sporfest ilk gününde renkli görüntülere sahne oldu. Yürüyüşe Fethiye Kaymakamı Alper Balcı, Muğla İl Gençlik Spor Müdürü Musa Kazım Açıkbaş, Fethiye İlçe Gençlik Spor Müdürü Harun Reşit Yiğit ve çok sayıda vatandaş katıldı. Renkli görüntülerin yaşandığı etkinliğe ilgi yoğun oldu.
Kırmızı al badem dudakları, sular benim kırmızı ya kurumuş dudakları.